Bayburt Üniversitesi öğrencilerinden örnek bir davranış. Köy köy gezen üniversite öğrencileri okulları boyayıp çocuklarla hoşça vakit geçirdiler efendim.
Ellerinde fırçalar işe koyuluyorlar. Ziyaret ettikleri her köy okulu güzel bir görünüme kavuşuyor. Bayburt Üniversitesi öğrencileri son olarak Uğrak Köyü'nü ziyaret etti. Okulun bahçe duvarları baştan aşağıya boyandı. Minikler de ağabeyi ve ablalarına boya işlerinde yardımcı oldu.
Her hafta farklı bir okula ziyaret ediyoruz, köy okullarına. Bu hafta da farklı bir etkinlik için Uğrak Köyü'ne geldik.
Hep birlikte boya falan yapıyoruz. Çocuklar da çok mutlu, biz de çok mutluyuz böyle bir etkinliği gerçekleştirdiğimiz için.
Günün yorgunluğu birlikte oynanan oyunla atıldı.
Keloğlan falan yaptılar. Bizi mutlu ettiler. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Kendi okulumu boyadığım için çok mutluyum. Bizden oyun, oyun oynadılar ve çok mutluyuz.
Uğrak Köyü'nde herkesin katılımıyla güzel bir dayanışma örneği sergilendi.